Gelecek Partisi Muğla Milletvekili Selçuk Özdağ, Millet İttifakı partilerine verilen otuz dokuz vekil için çok itiraz ettim ama başaramadım diyen C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'i yalanladı. Özdağ, Özgür Özel'in seçim döneminde kendisine bakanlık teklif ettiğini anlattı. İşte yeni polemik.
Orada ben otuz dokuzu kırk beşi çok buldum. İtiraz ettim, isyan ettim.
Dedi ki Ticaret Esnaf Kefalet Bakanlığı kuruyoruz. Bakanlığı ikiye bölelim ve burada siz Esnaf Kefalet Birliği Bakanı olun.
Vekil olmasına karşı çıktım dediği isimlerden birine bakanlık teklif ettiği ortaya çıktı. Gelecek Partisi Muğla Milletvekili Selçuk Özdağ, Özgür Özel'in gizli bakanlık pazarlığını böyle ifşa etti.
Sayın Özgür Özel beni aradı. Bakın dedi ki Selçuk Başkanım bir görüşme yapmamız lazım. Ben dedim ki bakın ben daha...
Size bakanlık teklif etti.
Evet.
Özel, genel başkanlığa adaylığı açıkladığından beri sürekli C H P yönetimini eleştiriyor. Özellikle de küçük partilere verilen otuz dokuz vekille ilgili eleştirilerini bir bir sıralıyor.
Giden cepten gitti. Bizim oyla yüz seksen milletvekili çıktı. kırk tanesi cepten gitti.
Katıldığı bir canlı yayında memleketi Manisa'dan Gelecek Partili Selçuk Özdağ'ın aday gösterileceğini öğrendiğinde yaşananları da anlatmıştı.
Kendisini aradım. Sizin Manisa'da bu listeye getiriniz olmaz götürünüz olur. Anket gösterdim. Sizi beşe koyalım. Bizim ilk dört sıradaki C H P'nin oylarıyla bunu hak eden arkadaşlarımız zarar görmesin. O da bana dedi ki ben normalde liste başı olmam lazım. İki dışında bir yer kabul edemem.
Özel'in anlattığı bu görüşmeyi Özdağ doğruladı ama bununla bırakmadı. O görüşmede Özel'in kendisine bakanlık teklif ettiğini söyledi.
Dedi ki daha sonra kendisi bana Sayın Kılıçdaroğlu'nun da bilgisi dahilinde biz e, Ticaret Esnaf Kefalet Bakanlığı kuruyoruz. Bakanlığı ikiye bölelim ve burada siz Esnaf Kefalet Birliği Bakanı olun.
Özdağ, bakanlık teklifini kabul etmeyince Özel'in kendisine başka illerde vekillik önerdiğini söyledi.
Ben milletvekilliğinden başka bir şey düşünmüyorum. İzmir'de olabilir. İzmir dördüncü sıra. Sonra Ankara olabilir dedi. Sizin için dedi. Ben hayır dedim.
Ben Muğla'ya gideceğini bilmiyordum, Muğla'ya gitti. Hatta dedim ki yerel seçimlerde Manisa'yı İyi Parti'ye verdik. M Y K toplantısında hüngür hüngür ağladım ben Manisa İyi Parti'ye verildiğinde.